Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun hepimizin inşallah. Arkadaşlar bugün beraber iğne oyası yapalım istedim. Uzun zamandır yapmıyorum arkadaşlar. Güzel bir model buldum ve hemen yapmak istedim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok emek vererek hazırlıyoruz bu videoları. Ayrıca hemen ekran altındaki abone ol butonuna basıp zil butonunu aktif hale getirirseniz göndereceğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen modelimizin yapımına geçelim. Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar modelimiz düz renk yazmalara çok yakışıyor. Sıralı, hiç ip koparma derdi olmadan rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Elimde düz renk yazma bulunmadığı için şöyle kurdele üzerinde anlatmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz sevgili arkadaşlar. Bismillah deyip başlıyorum. Tabii ki önceden zürafa sıramı yaptım. Hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce ipimi tutturuyorum. Diğer zürafaya atlıyorum. Bir zürafa daha yaptım. Diğer zürafaya atlıyorum. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Evet, bir zürafa daha yaptım. Bakın bu son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Şimdi bu zürafanın üstüne tekli bir kanat yapacağım. Küçük orta boylarda bir pırpır yaptım. Pırpırın tepesine geri döndüm. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Evet, bakın sinek kanadım oluştu. Şimdi hemen önündeki zürafaya atlayıp önündeki zürafaya atlayıp kapattım arkadaşlar. Bununla beraber bakın bu zürafayla beraber üç tane daha yapıyorum.
Toplam bir, iki, üç, dört tane zürafa arada olacak. Bir tane daha yapıyorum. Ve bunun üzerine geri dönüyorum. Tekrar buraya da bir tane sinek kanadı yapacağım. Bir pırpır, pırpırın tepesine battım. Şimdi de aşağı iniyorum. Evet, şimdi tekrar zürafalarımı yapayım. Böyle arada dört tane zürafa yapıyorum. dört tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum ve bunun üzerine tekrar sinek kanadını yapacağım arkadaşlar. Modelimizin alt sırası bu şekilde ilerliyor. Hemen bunu bitireyim. Üst sıramızda buluşalım inşallah. Evet arkadaşlar, modelin alt sırası bitti. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Hemen bakın bu kanadın yanındaki, şöyle önündeki, şöyle bu kanadın hemen yanındaki zürafaya battım. İpimi tutturuyorum. Açıldı. Evet, ipimi tutturdum. Şimdi aynı yere yine aynı boylarda bir tane yine tekli sinek kanadı yapıyorum.
Bakın sinek kanadını yaptım. Şimdi bu sarı olanın tepesine tekrar batıp geri döndüm. Şimdi arkadaşlar hemen bu gri olan kanadın tepesine batıp şöyle bir yuva oluşturuyorum. Tekrar bu yuvaya batıyorum ve geri geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu yuvanın içerisine altı tane pırpır yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Şimdi aynı boylarda altı tane pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu modeli kendinizi sıkarsanız iki üç günde rahatlıkla bitirebilirsiniz ve bitirdikten sonra da yani seksen T L'ye kolaylıkla satabilirsiniz arkadaşlar. Elimde düzeltiyorum. Bakın şöyle bir görüntüsü var. Gerçekten çok beğendiğim bir model. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrar şu sinek kanadının hemen yanındaki zürafaya atlıyorum. İpim karıştı. Evet, çok şükür açabildim. Evet, şimdi hiç ipime müdahale etmeden kendi halinde bakın bırakarak şöyle zürafanın yanına şöyle zürafaya battım. Buraya tekrar arkadaşlar bir tane kanat yapıyorum.
Pırpırın üzerine geri döndüm. Aşağı inip ipimi kapatıyorum. Kanadın tam tepesine battım arkadaşlar. Diğer kanada atlıyorum hemen. Bir yuva oluşturuyorum. Yuvaya tekrar batıp geri dönüyorum. Şimdi buraya, bu yuvaya altı tane pırpır yapıyorum. Bu sarı ipim niye böyle sıkıntı çıkarıyor? Bilmiyorum arkadaşlar. Bugün bayağı bir dolanıyor. Evet, altı tane pırpır yaptım. Yine hemen bu sinek kanadının şöyle önünde kalan zürafaya atlıyorum. Yine buraya bir tane sinek kanadı yapıp şöyle pırpırlarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar ben modeli bitireyim. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, bakın modelim bitti. Gerçekten çok içime sinen, çok güzel, çok kibar bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğeni atmayı unutmayın.